Elektrolüks'ün sunduğu Bahar'la Güzel Şeyler devam ediyor.
Zamanı geldi. Çatı yalıtımı ve tadilatı için en uygun günler başladı. Peki nelere dikkat etmeniz gerektiğini biliyor musunuz? Bahar'la Güzel Şeyler yine göz ardı ettiğiniz önemli bir konuya değiniyor. Bugün Bahar'la Güzel Şeyler'de ÇATIDER Başkanı Nazım Yavuz bizlerle birlikte. Çatı yalıtımı ve tadilatı hakkında merak ettiğiniz sorulardan yoğun bir ihtiyaç olan çatıcılıkta Milli Eğitim Bakanlığı onaylı sertifika almanın yollarına kadar birçok önemli konuyla sizlerleyiz. Nazım Bey, hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Sağ olun, siz nasılsınız?
Teşekkürler, bizdeyiz. Bugün önemli bir konuyla e, sizinle birlikteyiz. Önemli konularda da bilgiler alacağız. E, öncelikle ÇATIDER'den bize biraz bahseder misiniz?
Tabii. ÇATIDER iki bin iki yılında sanayicilerin, e, uygulamacıların, yurt dışından malzeme ithal eden distribütörlerin bir araya getirerek kurdukları bir dernek. Bünyesi içinde çatı ile ilgili olan bütün bileşenleri bulunduruyor. Yapı itibariyle e, seksen üyesi var. Bunun içinde öğretim görevlileri fahri üye olarak var. Dolayısıyla sektörün sorunlarını, e, problemlerini ortaya koyan, bununla ilgili olarak da çeşitli çalışmalar yapan bir sosyal dernek. ÇATIDER.
E, peki şimdi bir de ÇATIDER'in başlattığı çok güzel bir e, uygulama mı diyeyim, kampanya mı diyeyim, ne diyeyim tam da bilemedim. E, ama güzel bir adım atmışsınız siz, çalışma var, bir projeye adım atmışsınız ve e, bunun hakkında bilgi almak istiyoruz, asıl önemli olan.
Çalışma var. Peki.
Çünkü hem sosyal sorumluluk açısından da çok önemli bir yere sahipsiniz bu anlamda.
Şimdi e, demin de söylediğim gibi sektörün problemlerine yönelik çalışma yapıyoruz biz. Burada e, en büyük problemlerimizden biri de yetişmiş kalifiye eleman problemi. Bununla ilgili olarak da Milli Eğitim Bakanlığı ile bir protokol imzaladık. yirmi iki tane endüstri meslek lisesinde Türkiye çapında eğitim programları açarak usta, çatı ustaları yetiştiriyoruz. E, bu önümüzdeki dönemde başlayacak. Daha evvelki yıllarda Avrupa Birliği'nden aldığımız fonlarla gerçekleştirdiğimiz bir projemiz vardı. Bunun bir ikinci etabı bu. Ee, yaklaşık olarak on altı, pardon tam olarak on altı tane vilayette düzenleyeceğiz bu eğitimleri.
Hı hı. Ne kadar güzel. Yani başka ileride de yapılabilmesi çok güzel bir şey.
Evet. Yaygın olarak gerçekleştirmek istiyoruz. Malzemeniz ne kadar kaliteli olursa olsun kötü uygulamalar kötü sonuçlar doğuruyor. İşte hepimizin evlerinin çatısı var. Çatılardan dolayı birçok problem yaşıyoruz. Aslında doğru uygulanırsa, doğru malzeme seçilirse çok uzun süre problemsiz hayat sürmek mümkün.
Hiç böyle bir sıkıntı yaşamamız gerekmiyor.
Ee, bunun önüne geçmek lazım. Almanya'da, Avrupa'da iki yıl olan eğitim süreleri, çatı ustası eğitim süreleri Türkiye'de maalesef biraz usta çırak ilişkisiyle yürüyor. Ee, güzel bir çalışma aslında ama bunun da çok e, az çatı ustası kalması sonun nedeniyle maalesef son dönemlerde problemli geliştiğini görüyoruz. Uygulama konusunda ciddi problemler var.
Bu noktadan yola çıktık. Milli Eğitim Bakanlığı ile bu protokol imzalandı. İşkur da bunun içinde. Ve bununla biz e, dediğim gibi on altı tane vilayette eğitimler düzenleyeceğiz.
Bir yaş sınırı, bir alt sınırı, üst sınırı nedir?
E, zaten standart olarak on sekiz yaşının üstünde çalıştırmak durumundasınız.
Hı hı, olması gerekiyor.
E, bunun dışında herhangi bir sınırımız, sınırlamamız yok. Herkes bunlara başvurabilir. Çatıder nokta org nokta tr web sitemiz var. Buraya başvurup kendi illerinde düzenlenecek seminerler için, çalışmalar için bize başvurabilir ustalar. Ee, bu yaklaşık seksen saatlik bir müfredat. Müfredat henüz oluşturuluyor. Hocalarımızla beraber çalışıyoruz.
seksen saat ne kadar sürecek? Ee,
Ee, günde sekiz saatlik uygulama yaparsanız aşağı yukarı on günlük bir eğitim demektir bu. Ciddi bir eğitim.
tabii doğru söylüyorsunuz.
Hele e, Türkiye'de bu şu ana kadar hiç uygulanmadığını düşünürseniz. E, bu yasal zorunluluk
Ama nihayet rahat edeceğiz yani çatılarımız <laughs> akmayacak adam akıllı uygulamaların sonucunda zannedersem sizin attığınız bu güzel adımla ÇATIDER olarak.
umuyoruz. Bunun çok çeşitli bölümleri var zaten. Eğitimlerin bir kısmı da iş güvenliğiyle ilgili. Ee, orada çatıda çalışan işçilerin de kendilerini güvende olmalarını sağlayacak eğitimleri de vermek istiyoruz. Ee, umarım ileriye dönük bu bir başlangıç olur ve bu daha endüstri meslek liselerinde bölümler açılarak çatı ustaları okuldan yetişir, Avrupa'daki örneklerinde olduğu gibi.
Daha profesyonel olarak.
Ve biz de problem yaşamayız. Çünkü demin de söylediğim gibi dünyanın en iyi malzemesini alın ama kötü bir uygulamayla sonuç alamazsınız. Hedefimiz de iyi uygulamalarla iyi malzeme üretiyoruz. Biz sanayiciler olarak Türkiye'de iyi kalitede malzemeler üretiyoruz. Bunların doğru uygulanmasını sağlamamız lazım.
Ee, bu projeyi ÇATIDER olarak siz hayata geçirirken bazı zorluklarla karşılaştınız mı? Nasıl bir yol izlendi?
Ee, tabii.
Destek oldular mı yani?
<laughs>
Asıl bunu sormak istiyorum çünkü önemli bir şey.
Ee, şimdi mevzuatla ilgili tabii sıkıntılarımız vardı, aşıldı. Ee, bu e, aslına bakarsanız zorunlu hale getirilmiş bir e, çalışmanın sonucunda. Yani bugün çatılarda çalışmak için sertifikasyon zorunluluğu getirdi devlet.
Hı hı.
Ama kurs yok. Ama sertifikasyon yok. Yani sertifikayı çıkardık, zorunluluk çıkardık ama kurs yok.
Ee, ama kurs yok ortada.
Hatta birkaç e, köşe yazarımız bununla ilgili de yazılar yazdı ya kurslar yok diye. İşte biz de bunu e, görüp bir ön ayak olalım, bu konuda çalışma yapalım diye yola çıktık. Umut, umut ediyorum ki en azından bir sektöre, bir bölümüne biz ön ayak oluruz. Diğer e, meslek kuruluşları, meslek organizasyonları da diğer taraflarını tutarsa bu sertifikasyon problemi ortadan kalkar. Biz de daha iyi uygulamalarla, evlerimizde de konforla yaşama şansına <laughs> ulaşırız.
Sahip olabiliriz. Ee, bu kursa katılan, sizin bu destek verdiğiniz kursa katılan gençlerimiz diyelim. Ee, ne kadar süre içerisinde iş bulabilirler sizce?
Ee, zaten birçoğu sektörden gelecektir diye tahmin ediyorum. Ee, dolayısıyla e, bir ön bilgileri, bir altyapıları olacaktır. Bugün sektörün kalifiye eleman açığı çok.
E, dolayısıyla rahatlıkla, tabii yani bizde eğitim alan e, kişilere e, doğal olarak hem üyelerimizi bize yönlendirme şansımız olacak, hem de e, uygulama yapanlar bize başvuracakları için oradan onlara bir iş bulma şansımız olacaktır.
Siz bu anlamda destek olacak mısınız? Çok teşekkürler.
<laughs> Rica ederiz.
Bize katılıp bu Nazım Bey programımıza katılıp bu güzel bilgileri verdiğiniz için, aynı zamanda ÇATIDER olarak da böyle güzel adımlar attığınız için de. Çünkü bunlar biz fark etmeden çok önemli yerlere geliyor ve çok ciddi sorunlar ortaya çıkartabiliyor.
Ee, şöyle müsaade ederseniz toplamak isterim.
Lütfen.
Ee, biz ÇATIDER olarak birçok faaliyette bulunuyoruz. Eğitim seminerleri gibi, ama en önemlisi e, herkesin şu bilince ulaşması lazım. İzolasyon konusunda da, e, enerji tasarrufu konusunda da çatıları maalesef ihmal ediyoruz.
Hı hı.
E, tadilatların yapıldığı bir döneme giriyoruz.
Tam da o dönem değil mi şu an?
Evet, lütfen herkes çatılarında da ısı izolasyonunu yapmayı ihmal etmesin.
Hı hı.
Ee, sadece su yalıtımı yeterli değildir. Çünkü binalarda yaklaşık yüzde otuz enerji kaybı çatılardan olur. Şimdi mantolama yapıyoruz ama çatılara da bir şapka takmamız lazım. Dolayısıyla çatılarda ısı izolasyonu yapmayı ihmal etmesin seyircilerimiz.
Tam doğru dönem şu an değil mi? Bu adım atılması lazım.
Evet, evet.
Şimdi tekrardan bir başlanması lazım.
Zaten tam sezona giriyoruz artık.
Hı hı.
Bundan sonradır çatıların aktarıldığı dönemler. Konforlu çatılar herkese e, uzun sol, e, tasarruflu ve sağlıklı yapılar kazandırır. Dolayısıyla e, lütfen çatılara da şapka takalım.
Çok teşekkürler katıldığınız için. Çok sağ